Arkadaşlar baktım durmadan kanalda World of Tanks videoları var. Bu sefer de şurada görmüş olduğunuz yeri değiştim bu arada. T N T Launcher'ların yapımını göstereceğim. Burada burada kendim bir şeyler yapmış. Bakın. Şimdi ilk olarak şöyle bir trailer geçeyim ben size. Gördüğünüz gibi böyle havaya doğru fırlatacak. Şimdi arkadaşlar trailerımızı geçtiğimize göre bu shulker kutusunda her şey. Bunu geri atabiliriz. Bakın arkadaşlar. dört stack T N T, bir, bir kovası, bir tane herhangi bir basamak, istediğiniz basamak olabilir. Redstone, dağıtıcı, redstone meşalesi ve buton. Taş düğme. Biz bu shulker kutusunu kırabiliriz. Şimdi arkadaşlar hemen ilk önce şöyle karşılıklı iki tane koyuyorsunuz. Yapımı da zaten aşırı kolay. Karşılıklı iki tane e, dağıtıcı koyuyorsunuz. Bir tane böyle koyuyorsunuz. Üstüne redstone meşalesi. Onun yanına böyle dağıtıcı. Ondan sonra redstone tozlarını böyle. Buraya bir, bir taş basamak. Aa, yanlış koydum. Fail. Fail. Evet, fail. Siz böyle fail'lara karşı kova alın yanınıza. Çok büyük bir fail çünkü bu. Hadi. Evet. Bin şükür. Tamam. Bak bu sefer düzgün koy Buğra. Tamam. Koymayı başardık. Şimdi arkadaşlar bu işte T N T'ler. Şimdi hemencik ben size mantığını açıklayayım. Bu T N T'ler zaten suyun içinde olacak. Suyun içinde olduğu zaman da bir hasar vermiyor. Burada da zaten abo suyla şey olmuş. Neyse işte bu T N T'ler hani bunu da hani bu da zaten buradan etki alacak. Hani bu T N T'lerin patlamasıyla bu böyle işte fışkıracak, böyle uçacak. Havada patlayacak. Ve bunun bir tane de menzil uzatma taktiği var. Onu da göstereyim size. Ayrıca bu zaten çok bir şey de istemiyor. Hani gördüğünüz gibi. Hani mekanik şu anda tamam. Ee, düğmeyi yerleştireceğiz. T N T'lerimizi koyacağız. Bitecek. Zaten yapımı da çok hızlı. Bakın düğmeyi şuraya koyuyoruz. Şimdi hepsini ayrı ayrı T N T'lere ekleyelim. Evet, T N T'lere ekledik ve arkadaşlar şu anda basacağım ve uçacak. Bu arada hani bunun uçmasını kısıtlamak isterseniz şuraya böyle bir tane kafes de yapabilirsiniz. Yani kafes şimdi şöyle yapabilirsiniz. Şimdi nasıl yapacağız derseniz ben size hızlıca bir kafes yapmayı göstereyim.
Bakın arkadaşlar, burası yeterlidir bir tane şey için. Ama hani istersin, yani bunun bir tık da, bir tık daha yükseği, ben tabi basamakla yaptığım için bir tık daha yükseği diyebiliyorum. Blokla yaparsanız işte bir buçuk blok yüksekliğinde olur. Ee, ben size en az böyle bir kafes yapmayı öneririm. Ay iyi iyi tamam, son saniyede kapattık. O zaman arkadaşlar bir test edelim ve görelim. Bu video biliyorum birazcık kısa olacak ama çok hızlı bir şekilde. Şimdi bakın bu T N T'ler bunu itecek. Bu da daha olduğu için. Bakın menzili işte şurası falan, yani çok uzak değil. Şimdi hızlıcacık ben size bunun menzilini uzatmanın taktiğini vereyim. Bir, iki. İki tane şey yapın abi. Üçüncü yapmayın. Üçüncü redstone sistemini bozuyor. Bakın gördüğünüz gibi T orada patladı. Yani arkadaşlar e, hani nasıl diyeyim, atıyorum böyle bir tane kale savaşı falan yapıyorsun. Şimdi şuraya hemen yapmacık bir tane kale yapayım. Tabii ki de hani bunu yere düşürmek için dediğim gibi bir kafes falan yapmanız gerekir. Şimdi arkadaşlar yapmacık kalemiz de bu arada muhteşem ya. Koyun Allah için şuna bir bassana ya. Şimdi butona bastık. Gönder. Abi. <laughs> Abi o kadar yakında durmayacaksın işte. Orada üç tane T N T patlıyor. Evet. Bu arada arkadaşlar bu redstone sistemlerimiz, e, hani daha sonraki videolarda redstone sistemlerini göstereceğim ben sizlere. Hani bunu işte böyle kale savaşı falan yaparken kullanabilirsiniz. Çok kullanışlı bir malzeme. Bakın çok daha uzağa gitti. Muhtemelen şurada falan patladı. Yani dediğim gibi çok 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 uzağa doğru götürebiliyorsunuz bunu. Bir de kafes yapıp gösterelim. Bakın şu en basit kafes abi. Yapabileceğiniz en basit kafes şu anda bu. Ee, şimdi bu bile aslında gidişini hafiften kısıtlıyor. Şimdi, yani şu anda yapabileceğiniz en basit kafes. Şöyle bir kafes. Bakın şu şu anda yapabileceğiniz en basit kafes. Menzilini bir öğrenelim. Ha, havada patlıyor bu arada.
Bu arada arkadaşlar üç kez ateşlememeniz gerekiyor. üç kez ateşlerseniz sizin zararınız. Hatta buyurun gelin üç kez ateşlenmişini izleyelim. Evet, şu artıyı denk getirebilirsem. Bu arada arkadaşlar bunun yerine şalter kullanmayın. Redstone sisteminizi bozar. Ben neden baktıysam oraya. bir, iki, üç. Ha dediğim gibi işte hani çok bir zarar dokunuyor mu? Hayır abi. Ee, ama işte zarar dokunabiliyor bazenleri. Hatta buyurun bu sefer dört kez ateşleyeyim. bir, iki, üç, dört. Bak dediğim gibi kendi redstone sisteminizi ediyorsunuz. Ama öf, bala gel. Neyse arkadaşlar. E, şimdilik benden bu kadar. Gayet güzel bir redstone sistemi. Öneririm bunu yapmanızı falan. İşte hani yakınınıza düşman geldi atıyorum. Ee, hani bu yolunuzu falan böyle patlatabilirsiniz. Hani gayet güzel bir düşünce. O zaman arkadaşlar görüşürüz. Dediğim gibi bu video o kadar da uzun sürmedi. Ama görüşürüz. Bay bay. Redstone serimizin ilk bölümü. Görüşmek dileğiyle. Bay bay.